Adana Otogar'dayız. Şoförlere sohbet edeceğiz yani bakalım nereden nereye. Sizi tanıyabilir miyim bu arada?
İsmim Hilmi, soy ismim Alanlı. Konya'nın Çumra ilçesindenim ben.
Ben Adanalıyım.
Ben de Adanalısın.
Hüseyin Karataş ismim.
Benim adım Halil.
Halil Bey, normalde burada sizi görüyorum çoğu zaman. Ne iş yapıyorsunuz burada?
Ben burada perona bakıyorum.
Ben Metin Kaptan.
Metin Kaptan.
Evet.
İsmim Sabri Hançer.
Sizi tanıyabilir miyim önce?
Ben Ahmet Soysun Dülek.
Bu otobüs siz sürüyorsunuz galiba.
Şirket mali bir şoförüz.
Nerelisiniz Metin Bey?
Ben Sivas merkez canım.
Abi Sivas'ta çok merak ediyorum. Hiç gitmedim. Ne meşhur orada?
Sivas'ın köftesi meşhur, köpeği meşhur. Kangal köpeği var ya.
Onu gördüm, onu biliyorum.
Ha, kangal köpeği meşhur. İnsanları meşhur. Hep kardeş diye konuşurlar, misafirperverler. Ondan sonra başka ne diyeyim daha?
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi, idare ediyor.
Neresiniz abi?
Van.
Van'da ne meşhur abi?
Kahvaltısı meşhur.
Kahvaltısı mı?
Başka bir şey yok.
Bu kadar.
Yani.
Ben Malatyalıyım.
Neresiniz bu arada? Ha, ben Adanalıyım.
Öyle mi?
Malatya'da ne meşhur mesela?
Malatya'nın kayısısı meşhur.
Kayısı mı? Kayısı.
Sana verim bir kayısı da ye.
Benim kayısı alerjim var.
Öyle mi?
<laughs>
Bir tane kayısı vereyim de ye. Bak bende var.
Yok, benim alerjim var.
Ya yok, arkadaşa vereyim yesin.
Olabilir arkadaşlar.
Al yiyelim al. Malatya'nın kayısını vereyim ya. Kayısısı meşhur.
Kaç yıldır bu iş yapıyorsunuz abi?
2000 yılından beri bu işin içerisindeyim.
Daha uzun bir zamandır. Nasıl başladınız? Nasıl karar verdiniz?
Çok hevesliydim bu işe. Bir heves uğruna, aşk uğruna başladım.
Yani direkt böyle kaptan olarak başladınız yoksa?
Evet. Kendi aracımızdı, kendimizi aldık, başladık.
Normalde bazen böyle muavin oluyor, sonra kaptan.
Yok, ben direkt kaptan oldum.
Siz direkt kaptan.
Zaten ondan evvelinde de kaptanlık yapıyordum.
Vay be.
Çok oldu ya, 15 yıldır buradayım ben abi.
Var bir zaman. Yani peroncu olarak ne işinizin yani ne yaparsınız?
Ya ben yolcular gelen var mı yok mu diye sayıyorum, gönderiyorum. Bir de yolcuları arabaya bindiriyorum.
Siz de gidiyorsunuz.
Yok, ben gitmiyorum.
Neden?
Ben zaten buradayım. Ben burada sadece yolcuları gönderiyorum.
Gitmek istemiyor musunuz?
<laughs> Yok, benim param yok, gidemem ben o kadar.
Olacak olacak gidersin. Ben götüreceğim, benim otobüsüm var ama sadece kafası var.
<laughs>
Arkası daha almadık.
Arkasını almadın mı? Niye?
Param yetmedi.
Benim de param yok, gidecek param yok benim.
Şöyle bir şekilde hallederiz, gideriz.
Kısmet olursa gideriz ya.
İçinde mavinliğim de dahil, ben bu işe çocukluktan yetiştim. Benim baba mesleği bu. 22 senedir ben otobüs şoförlüğü yapıyorum. Mavinliğimle beraber 27 senedir bu işi yapıyorum. Biz başka iş görmedik. Baba mesleği bu bizim. Benim iki tane abim var. Onlar da şoför. Ben de şoförüm. Yani keyif aldığım bir meslek.
Ne zaman başladınız bu kaptanlık abi?
Kaptanlığa 40 sene oldu.
40 sene. Abi zaman nasıl karar verdiniz yani ben kaptan olmak istiyorum?
Okumadığımız için mecburiyetten okulu tercih edemedik. Mavinlikten başladık bu işe. Mavinliğiyle devam ettik.
Muavinlik başta kaç yaşındaydınız?
İlkokula gidiyordum. Dayımın yanında mavinlik yapıyordum minibüslerde.
O daha yani küçük otobüslerde başladınız.
Evet, minibüslerde, şehir içi minibüslerinde.
Abi kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
30 yıldır yapıyorum.
Nasıl başladınız?
Mavinlikten başladım. Çekirdekten yetiştik işte. Tırcılık falan yaptık. Tırcılık bıraktık. Otobüse başladık. Aa böyle çalışıyoruz. Gidiyoruz geliyoruz yani.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz abi?
76'dan belli.
Bayağı uzun bir zamandır.
40 sene oluyor.
Nasıl karar verdiniz yani ben şoför olmak istiyorum?
O zaman öyleydi. Bizim şartlarımız zaman öyleydi. Yani 80'de o zaman bir şey yoktu ki.
Öyle
Şoförlükten başka bir şey yoktu.
Aileden falan gelen bir şey değil mi yoksa?
Yok, oldum olalı bu işe girdim.
Otobüse hayransınız.
Yani.
Hangi markalar kullandınız şimdiye kadar?
Hemen hemen her markayı kullandım. Setra'dır, Travego'dur, Neoplan'dır, Starliner'dır, hepsinden kullandım.
Keyifli bulduğunuz bir araç var mı?
Valla Mercedes'in üstünde bir araç olmadığı için tartışılmaz bir şey Mercedes.
Neden Mercedes?
Sağlam, güvenilir.
Bazıları diyorlar yatak var diye.
Yatak da tabii ki en önemli şey.
Yani normalde zaten uzun yolculuk yapıyorsunuz buradan.
Tabii uzun yolculuk yapıyoruz. Yatak çok önemli bir şey bizim için.
Bugüne kadar kullandığınız araçlar hangisi? Hangi markada kullandınız?
Mercedes.
Mercedes.
Tabii genelde Mercedes.
Neden Mercedes tercih ediyorsunuz?
Mercedes'in verdiği rahatı, konforu başka arabada bulamıyoruz. Artı bir de arıza olayından Mercedes daha sağlam.
Şimdiye kadar hangi markalar kullandınız?
Hepsi Mercedes. Ben 40 yıldır Mercedes.
Bugüne kadar hangi markalar kullandınız abi?
302, 403, 404 ve Travego.
Sizin için bu markalardan hangisi rahat?
En rahat şu an tabii ki Mercedes şaşmaz.
Evet. Yani keyif alıyorsunuz bunlardan.
Tabii Mercedes.
Neden rahat oluyor?
İşte üretiminden ve konforundan, süspansiyonu konforu.
Konfor olarak yani koltuk mu yoksa
Koltuk ve alt takım olarak.
bazılar yatak diyor, yatak olduğu için işte bunu ben.
Tabii tabii. Yataklı geniştir, yatması iyidir.
Sizin için hangi markalar daha keyifli oluyor hani?
İlk kullandığım Mercedes. 403'ten başladım. Travego kullandım. Ondan sonra MAN kullandım. Hepsini de kullandım yani.
Hepsi kullandınız.
Yıldızdan şaşmayacağım.
Şu an hangi Mercedes kullanıyorsunuz? Travego muydu?
Turismo. Mercedes Turismo.
Güzel mi size?
Tabii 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 çok güzel.
Normalde hangi şehirlere gidiyorsunuz?
Genelde hep böyle Hatay, Urfa, Mersin, Adana, Sivas.
Sivas. Evet, buralardan
<laughs> Sivas merkezimiz.
Şu anki çalıştığım şehirler işte Adana'ya geliyorum. Buradan Osmaniye, Maraş, Hatay'a gidiyoruz. Bodrum'a gidiyoruz. Kuşadası'na gidiyoruz. İzmir'e gidiyoruz. Edirne'ye gidiyoruz. İstanbul'a gidiyoruz. Alanya, Antalya, Ankara.
her yere gidiyorsunuz abi.
Evet.
Bütün Türkiye gezmişsiniz.
Bizim 24 günlük tur var. 24 günlük tur içinde dönüyoruz işte.
Bugün Hatay'a gittik, yarın Çorlu'ya gideceğiz, Tekirdağ'a. Tekirdağ Çorlu'dan gelip Çanakkale, Çanakkale'den gelip İstanbul'a gidip İstanbul'dan tekrar Hatay'a geleceğiz.
Normalde hangi şehirlere gidiyorsunuz?
Antalya, Silifke, Mersin, Adana, Osmaniye.
Bunlardan hangi yollar seviyorsunuz? Yani sizin hangisi keyifli oluyor? Yani Sivas'a giderken, İzmir'e giderken hangi?
Hatay'a giderken güzel oluyor.
Neden Hatay yolları? Ne var orada?
Ne bileyim böyle bir daha böyle bir kırsal görünümü var. Hava sıcak, bizim memleketimiz soğuk.
Adana'da sıcak.
Adana sıcak da Adana öyle hoşuma giden bir yer değil yani.
Neden abi ya? Sıcak kısa yani ben de Adanalıyım bu arada yani.
Değil mi?
Evet.
İyi. Yani işte herkes her memleketi sevecek diye bir şey yok. Ben de işte o tarafı seviyorum. Sorunu söyleyeyim.
En çok hangi şehirler seviyorsunuz?
Yani en sevdiğim şehir benim Rize'dir.
Hangisi?
Rize.
Rize. Neden Rize?
Evet. Rize sahil kenarı ve bir tarafı mavi, bir tarafı yeşil.
Hangi yollar daha keyifli oluyor size?
Ben Alanya Antalya tarafını tercih ediyorum. Neden? Alanya Antalya tarafı yolları biraz virajlı, yeşillikli, ormanın içerisinde ne bileyim Alanya Antalya yolu bana çok keyif veriyor.
Yani bir doğal falan bakıyorsunuz öyle.
Tabii doğanın içerisinde gidiyorsun. Yazın mesela kışın kış şartları zordur orada. Zorlukları görüyorsun orada. Alanya Antalya şeyleri bana daha keyif veriyor.
En çok hangi yollar seviyorsun yani keyif alıyorsun? Yani bu otobüs sürerken bunu Hatay.
Hatay.
Neden Hatay?
Hatay yolu. Yakın olduğu için mesafe yakın. Otobandan gidip otobandan geliyoruz. Sadece Beden sadece otoban değil.
Hangi yollar daha keyifli oluyor sizin için?
Antalya yolu çok zevkli oluyor.
Nasıl? Yani normalde insanlar korkuyorlar diye biliyorum da.
O eskiden de yol belli yoktu. Şimdi yollar hep duble yol oldu.
Yolculuk yaparken keyifli bulduğunuz bir yol var mı yani?
Yani yolculukta ne keyif olacak? Tabii manzara, başka bir şey yok. Bunun tek kar tarafı karnını doyuruyor. Sigortam var. Başka bir zevki yok bunun.
Ya biliyorum.
Demirspor'da oynuyordu. Sene 85'te 86'da Demirsporluydu. Sol kanat oynardı, acayip koşardı.
Ben Demirsporluyum.
Anladın mı? Biz de Demirsporluyuz.
Evet, ya ben sadece Demirsporluyum ben.
Hem Beşiktaşlıyız hem Demirsporluyuz. Ya biz ikisini de tutuyoruz şimdi.
Yok, Demirspor yeter bana.
Ama Demirspor'u sattılar. Futbolcu kalmadı. Nasıl olacak?
Ben gireceğim artık.
Nereye?
Demirspor'a. Ben de futbolcuyum, futbol oynuyorum.
Sen de ne iş yaptın ben durmaz nalan gibisin yani.
Ben dedim size her iş yapabilirim ben dedim size.
Oo, sen var ya.
Yok olmaz.
Niye?
Onu yapamam.
Her işi yaparım diyorsun.
Yok onu hariç yapamam. Onu hariç.
Çok.
Pet shop.
Şimdi ama şimdi siz daha böyle
Ama otobüs hakkında her iş yaparım.
siz dikkat çekersiniz böyle, sizde albeni cinsi var ya sizde.
Evet.
Bizden almazlar. Sizde daha iyi olur, sizden daha çabuk alırlar.
Neden?
Nasıl neden? Dikkat çekiyorsunuz siz. Şimdi burada hep alışmış ya.
Ben sadece güneşten fazla yandım ondan yani oluyor.
Güneşten de fazla. Ya yalanını senin ya.
Fazla güneşten. <laughs> Güneşte fazla durdum ben.
Demiyorum fabrika çıkışında hata var. <laughs>
İşte Adana'da çok sıcak oluyor işte.
Biz hep güneşin altında. Biz niye siyahlamadık?
Yoksa yani ben işte güneşte olduğum için öyle oluyor.
Biz tarlada çalışıyoruz. 3 ay denize gidiyoruz biz. Güneşte kararmıyor. Şerefsizim sen kömürle boyasan böyle olmaz biz. Seninki orijinal. Arkadaşlarınız genelde böyle takı, toka, boncuk satarlar. Önceden bizde çok gelirlerdi.
Ondan insana bana saat satıyor mu diye soruyorlar bana.
Ondan mı soruyorlar sana?
En çok soruyor insanlar hani saat satıyor mu yani?
Soruyorlar değil mi? Çünkü sizin arkadaşlarınız böyle genelde saatçi, aksesuar böyle karıların böyle takı toku boncuk var ya. Ondan sonra 10 tanesinin 9'u o mesleği yapıyor Adana'da bunların. Yabancı dil var mı sende?
Var.
Benim çocuğa hiç yabancı dil değmedi lan. Şerefsizim. <laughs>
Öğretirim ben size.
He?
Öğretirim ben size.
Tamam.
Çocuğunuz var mı?
Evet çocuklar elini öper.
Tamam ona da gelsin öğretirim, seve seve öğretirim ben.
Ya benim çocuklar Türkçeyi zor beceriyor anasını. İngilizceyi nereden öğreniyor?
Nerede lan?
Donumun içinde. <laughs>
Gittiğiniz şehirlere hangi otogar seviyorsunuz daha?
Bursa Otogarı güzeldi.
Bursa.
Evet.
Neden Bursa? Hani giriş çıkış mı kolay diyor yoksa?
Çok rahat, park yeri derdi olmuyor. Terzisi var, berberi var, tamirhanesi var. Hepsi içerisinde olduğu için.
Aa öyle mi?
Evet.
Ben de otobüsten inip çıkıyorum, bu yüzden fark etmiyor bazı şeyler.
Tabii tabii. Bizim için park olayı da çok önemli. Park yeri bulamıyoruz. İstanbul'da da var ama hepsi. İstanbul'daki park yeri bulamadım mı eksiliyor yani.
Ha, anladım abi. Gittiğiniz şehirlerde hangi otogar daha keyifli buluyorsunuz siz? Daha rahat oluyor.
Konya Otogarı.
Konya Otogar.
Konya Otogarı.
Neden Konya Otogar?
Konya Otogarı'nın üzerine ben otogar tanımam. Hem temizlik bakımından hem ucuzluk bakımından. Şimdi bak burada gir lavaboya ihtiyacını gör en az 10 lira. Ama Konya Otogarı'nda her taraf mis gibi, Artı ücretsizdir.
De temiz.
Temiz, mis gibi tertemiz, ücretsizdir.
Bu şehirlerden beğendiğiniz bir otogar var mı?
Beğendiğimiz otogar Adana otogarı, mesela Çorlu otogarı, bunlar güzel otogar.
Adana otogarı neden seviyorsunuz?
En azından insanlar sıcak.
Evet. Mesela ben Adanalıyım.
Evet, İnsanlar sıcak. Kimseye zararları yoktur. Zararları kendilerinidir Adanalılar.
İnsanlar Adana'da çok tehlikeli diyorlar.
Yok, tehlikeli değil.
Sizin için en rahat otogar hangisi?
Bursa olabilir, Eskişehir olabilir, Erzurum olabilir. Giriş çıkışı İstanbul'da kolay.
Kolay oluyor. Hı hı.
Trafiğin akan mesela var ya, rahat giriyoruz. Mesela burası iş değil. Bu Adana iş değil.
Bence
50 tane viraj dönüyor. Sonra gelin şehrin ortasına. Böyle otogar olmaz. Tamam, eskiden burası şehir değildi. Şimdi şehir oldu. Giriş çıkışı zor.
neyse, umarım bir günde de hallederler.
İnşallah. Yani zannetmiyorum.
Olacak olacak.
<laughs> Zannetmiyorum.
Girişiniz çıkışınız kolay olacak bir şekilde hallederler.
Ya valla zannetmiyorum.
<laughs> Enteresan bir anı var mı?
Benim mavinim enteresan, çok üzücü bir olay oldu. Mavinim arabada vefat etti.
Bu meslekte yaşadığınız herhangi bir komik anı var mı?
Vallahi çok komik anlar yaşadık da o zamanlar şoför çalıştığımızda plakaları peş peşe olan araçlarla İstanbul'dan biri geliyor, biri gidiyor. Aynı şahsın araçları. Biz yanlışlıkla bindik, gelen araca geri gidiyorduk, az kaldı.
Aha.
Kendimiz yani araçları karıştırdık.
Çocuğunu unutan oldu arabada. Çocuğunu unutup arkamızdan gelen oldu. Veya kendi binip garajda çocuğunu unutan oldu. Aşağıda çocuğunu unutup kendi binip devam eden oldu. Benim çocuğum yok. Çocuğum nerede? Çocuğum garajda kaldı. Döndük geriye, çocuğunu aldık garajdan.
Alıyorsunuz.
Yani.
Onlardan bir tane bana anlatabilir misiniz peki?
Sürekli oluyor zaten komiklik. <laughs> Yolcular geç kalıyor. Ondan sonra bekliyoruz. Ondan sonra yolcu diyor ben kaza yaptım gelemedim yetişemedim diyor.
Şimdi bu yolculuk yaparken yaşadığınız herhangi bir komik anı var mı sizde? Yani enteresan.
Ya komik hali çok var.
Onlardan.
Burada değilmez. Komik çok. Ya uyuyakalan, arabada yatıp eve gidenler çok var. Çocuklarını unutan var. Parasını unutan var. Telefonunu unutan var yani.
Siz ne yapıyorsunuz? O
Bunları bizim amanet var. Amanetlere koyuyoruz.
Evet.
Sonradan gelip alıyorlar.
Çok güzel. Yani bir kontrol oluyor her şey.
Tabii canım, bizde öyle yok. Başka firmaları bilemem. Van Gölü'nde öyle bir şey yok.
Para veriyor mu?
Ben mi? Ben para kazanıyorum ki.
<laughs> La parasız olur mu la?
Ben sadece şöyle meslek... Yok. Yok ya. Yani yaparım ben. Ama <laughs> kızacak bana. Onu işe alacağım.
Yok kızmaz, kızmaz.
Kızmazsa tabii onu işe alırım ben. Ama geliştir. Yani denedim yani.
Sonra göbek mebeğin düşer. Sen biraz kaldıramazsın.
Yok yok. Benim kasım var. <laughs> Şu an <laughs> saklanıyor bir şekilde.
Burada güzel
Başlangıç olarak
korsan ayakçılık olur.
onu yapabilirim.
Bunu herkes yapar korsancılığı.
Sonra bir gün kaptan olurum.
İnşallah, inşallah. Ne var ehliyet almakta zor bir şey yok. Kolay.
<laughs> Ama çok büyük bir araç, ben yani kaldırabilir miyim diye düşünemiyorum ya.
Yok kaldırırsın, kaldırırsın. Adam niye uçağı kullanıyor?
Bir de baktığım içeride her yerde çocuklar.
Adam uçağı niye kullanıyor? Boyu bu kadardır.
Ama ben daha otobüsleri çok severim uçaktan.
Yok biraz daha alışırsın.
Deriz bir gün belki ben de.
Alıştır. Tamam. <laughs>
Yok, siz araştıracaksınız yani ben sizden öğrenirim.
Yok zor değil, zor değil.
Ama çok büyük bir araç ya, ben korkuyorum ya.
Yok yok hiçbir şey olmaz. Yok yok. Biraz muavinlik yaptım öğrenirsin.
Tamam.
Tabii bunu da öğrenirsin.